Evet kardeşim. Bugün Facebook'a şöyle bir spontane bakışta bulunuyoruz. Bakıyoruz. Çok sevdiğim gruplardan bir tanesi, ismi Ayarsızlar. Ne kadar da bana uygun değil mi sevenler? <laughs> E, gerçi böyle YouTube'da kapalı grupların reklamına asla ihtiyaç yoktur. Ayarsızların asla benim, onların yani bizim bu grubumuzun reklamına ihtiyacı olduğundan değil, içimden geldiğinden ve bahsetmek istediğimden kendi kendime bahsediyorum. Kendi kendime reklam yapıyorum kardeşim. Giren çıkan yok, hepsi bana. <laughs> Ayarsızlar grubu çok güzel ya. Ben burada rahatlıyorum. Birçok grupta böyle kendimi rahat hissetmiyorum. Şimdi bir durumlara bir bakalım. Ben bir gözümü takayım. Bana azıcık izin verin. Kusura bakmayın, kendime kadar adam atıyorum. Grup bu kardeşim. Bakalım son durumlara. üç bin iki yüz üye yeter, bin olsa da yeter, beş yüz olsa da yeter. Yeter ki olanlar ayarsız olsun. Bak, bak en son bir paylaşım yaptım, tepki sıfır. Güzel edit yapıyorum dedim. Bakın dedim. Neyse önemli değil. Ayarsız istediği gibi bakar bakmaz. Hemen şuna bir beğen çakalım. Sonra bakarız. Çekimdeyim kardeşim. O üç yüz otuz üç sinema. Uzman sahane S H N. Bak o ben bunları kaçırmışım. Ethem Esmer, bak bunu da kaçırdım. Ulan arkamızı dönüyoruz, ileti var ya. Ha bak kedi severim. Hasan Demir. Söz kifayetsiz kalacaksa susmalı insan, fazladan izahat lisanen kabahattir. Ben de dedim ki sorma ya. Ben fazladan izahata girip ne ihaleler aldım üzerime. Bak bak Gezgin Hüseyin Aktürk. Ee. Baba neden kız kardeşimin adı Gül? Çünkü annen gülleri seviyor. Teşekkürler baba. Rica ederim Efes. <laughs> Çok iyi ya. Bunlar abi arkamızı döndük yağmış. Bak gene benim burada kimsesiz kalmış tanıtımım. Tellem ya. Bak burada Bardayı üçü çektim. Bardayı üç diyorum. Barda üçü çektim kardeşim. Buraya ne olur bana yorumlarla objektif fikirlerinizi yazın. Daha mı sakin olmalıyım? Daha mı ayarsız olmalıyım? Veya daha mı mizahi olmalıyım dedim. Tek kişi yok. Yine beğenen her zamanki Hasan Demir. Buraya da görüşlerini yazmış. Ama o da kibarlık yapmış. Ömer Dalman, kendini nasıl rahat, mutlu hissediyorsan öyle yap. Benlik sıkıntı yok. Beğeneyim paylaşımlarınızı demiş. Allah razı olsun. Naziklik işte.
Onu bekliyorum. dokuz on bir Hüseyin Aktürk yine burada. Bak beyan yapmışız. Ee, karının memesi falan mahrem var lan. Şşt, alo ayarsız. Bu karakteri çok severim. Joker filminde izlemişlerden biriyim. Yani ben Joker filmi izlemiş gillerdenim. Ayarsızlar grubunu seviyorum. Gerçekten çok az gruba üyeyim. Ayarsız anlamda rahatladığım bir grup budur. Bir de mülksüzlerdeyim ama orası illa ayar kaçırma grubu değil. Ayarsızlarda ben yapabildiğim kadarıyla hobilerim dahilinde, uğraşlarım dahilinde ayar kaçırmak için elimden geleni yapıyorum. Ama bir tek Hasan Demir beni beğeniyor kardeşim ya. Neyse canınız sağ olsun. Ben de ayarsızım, siz de ayarsızsınız. Hepimiz ayarsızız. Beğeniriz veya beğenmeyiz. Öpüyorum gıgıdan.